Merhaba sevgili arkadaşlar. Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz lezzetli Karadeniz somonunu yapacağım. Bunun tarifini vereceğim. Çok lezzetli bir sosla harmanlayıp o şekilde pişirdim. Gerçekten çok beğeneceğinizi umuyorum. O sosu diğer balık tariflerinizde de kullanabilirsiniz bu arada. Dilerseniz gelin başlayalım. Hiç zaman kaybetmeden bu nefis balığın tarifini sizlerle paylaşayım. Şimdi malzemelerimizde öncelikle somon balığına ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle iki kilo somon balığım var. Şimdi bunu mümkünse ne zaman pişirecekseniz o zaman yıkayın. Öyle çok daha sağlıklı oluyor. Şimdi poşetimi şu şekilde açtım. Suyumu da açtım. Yanıma da şöyle bir süzgeç aldım. Kameraya girmiyor orası. Yıkama kısmını göstereceğim. Temizletmeyi balıkçıma yaptırdım ben. Yıkarken çok narin bir şekilde fazla bastırmadan sadece pisliklerinden arındırıyoruz. Eğer dolabınıza saklayacaksanız arkadaşlar e, sakın yıkamayın. Dolabınıza yıkamadan koyun. Tuzlamayın da aynı şekilde. Şu kalıntılardan arındırarak balığımızı yıkama işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben şu şekilde böldürdüm. Çok fazla küçük parçalar halinde olsun istemedim. Ee, yani yaklaşık iki kilo e, bu somon balığı. Benimki bu arada Karadeniz somonu, Norveç somonu değil. Ee, iki kiloluk somon balığını beş parçaya böldürdüm. Bakın şu şekilde kılçığını zaten yıkarken şöyle elinize geliyor. Bunları böyle alabilirsiniz dilerseniz. Yerken çok rahat edersiniz. Şöyle. Büyük ana kılçık diğer kısımda kalmış. Bunları şöyle yıkarken alın. Balıkçınıza eğer çıkartabiliyorsanız e, o kılçıkları çıkarttırabilirsiniz ya da kendiniz evde çıkarabilirsiniz. Şu şekilde kılçığı aldım. Şu an tamamen zaten löpet oldu. Somon omega üç bakımından çok faydalı. E, tüketmek gerekiyor. Biraz fiyatı diğer balıklara göre daha pahalı. Ben iki kilogramlık bu somon balığını yetmiş liraya aldım. E, tabii ki dönemsel olarak değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde süzgecimde şu balıkların suyun süzülmesini birazcık bekliyorum. Şimdi o sırada bu balığı nasıl soslayacağım? Dilerseniz gelin ona bakalım. Sosum için şöyle bir kap aldım. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum.
Bir diş sarımsak ezeceğiz içine arkadaşlar. İki diş de ezebilirsiniz ama ben çok yoğun bir sarımsak tadı istemiyorum. Çünkü balığın lezzetini almasını istemediğim için bir diş sarımsak yeterli olacaktır. Zaten taşköprü sarımsağı kullanıyorum. O da gayet keskin oluyor. Bir dişi bile çok yeterli geliyor. Bir diş sarımsağı da ezicimden geçirdim. Sonra bir tane limonumuzu güzelce suyunu sıkıyoruz. Şu, ben önceden şu önce şöyle bir sıkıyorum. Ondan sonra bu şekilde basıyorum. İçerisine dereotu, maydanoz koyabilirsiniz bu karışımınızın. Ancak ben koymuyorum çünkü arkadaşlar bunlar fırında yanıyor yeşil bitkiler olduğu için. Çıktığında koyarsanız mesela üzerine dereotu ya da maydanoz serperseniz o zaman daha sağlıklı, daha güzel gözükür hem de. Limonumu sıktım. Şimdi limonumu sıktım. Şöyle bir limonumu da içine ilave ediyorum. Süper bir karışım oldu yalnız. Sonrasında birazcık tuz. Yine tuz miktarı damak tadınıza kalmış. Sonradan da ekleyebilirsiniz bu arada tuzunuzu. Balığınız piştikten sonra. Şöyle karıştırdım sosumu. Nefis bir sos oluyor. Somona çok yakışıyor. Diğer balıklarınızda da kullanabilirsiniz bu sosu. Ha, bu sosu bu arada piştikten sonra üzerine dökenler de var. Ee, balığı normal pişirip en son üzerine dökenler. Ben direkt bu şekilde pişireceğim. Şöyle güzelce karıştırdım. Zeytinyağı hemen üste çıkıyor. E şimdi yağlı kağıdımı buraya serdim zaten. Bunu buraya aldım. Balığımı da yanıma aldım. Şimdi balığımı şu şekilde içine batırıyorum. Güzelce sosu emsin. Şu şekilde batırıyorum. Sonra bunu hop şöyle koyuyorum. Nasıl dilerseniz. E, boyutlarını da dediğim gibi ben bu şekilde tercih ettim. İsterseniz bir iki parçaya daha ayırabilirsiniz ama gayet yeterli oluyor böyle. Şöyle batırıyorsunuz. İyice sosunu çeksin.
Sosa bula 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 tepsiye diz. İnanın çok pratik ve sağlıklı bir yemek sonuçta. Bunu da böyle koydum. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Sosa buladım. E, en son artan sosumu ne yapabilirim? E, artan sosunuzu üzerine gezdirebilirsiniz. E, balığınızın miktarına göre bu sosu azaltıp çoğaltabilirsiniz. E, yine koyuyoruz. Ve son artık bunu da bu şekilde koydum. Şimdi iki kilo balıktan arkadaşlar bakın bu şekilde bu kadar çıktı. En son sosu şu şekilde üzerine gezdirin. Sarımsaklarını falan da şöyle dökün arkadaşlar. Nefis oluyor gerçekten, çok yakışıyor. Şöyle her yerine yayılsın. Elinizle üzerlerine doğru yayın. Evet, şimdi bu arkadaş fırına gidiyor. Bu arada fırında hangi programla çalışacak? Ee, biliyorsunuz somon birazcık böyle sulu sulu bir balık olarak yenmeyi sever. Çok fazla, o yüzden kurutmayın. Ha, kurutmamanız için ne yapmanız gerekiyor? E, kurutmamak için mümkünse bunu fanlı programda çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Yani alt üst pişirmek programında çalıştırıyoruz. Kesinlikle turboda çalışmayacak. Eğer turboda çalıştırırsanız balığınızın içini kurutursunuz, dışını kurutursunuz. O yüzden alt üstte pişiriyorsunuz. Yaklaşık yüz doksan derecede yirmi beş dakika falan pişse yeterli. E, pişme süresini kendiniz bakarak zaten anlayabilirsiniz. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Somonlarım pişti. Şimdi fırından aldım. Neden bir tanesi yok derseniz onu şu şekilde tabağıma koydum. Yalnız dikkatli koyun arkadaşlar. Çok narin, e, parçalanabilir. Şimdi gelin dilerseniz üzerine birazcık böyle yeşillikle süsleyelim ve servise hazır hale getirelim. Somonumu servis tabağına aldım. Dilerseniz bu şekilde yiyebilirsiniz. Fakat, e, üzerine yeşilliklerle süsleyerek de yiyebilirsiniz. Gerçekten öyle çok daha hoş bir görüntü oluyor. E, benim evde maydanozlarım vardı. Şöyle küçük küçük aldım. Üzerlerine süslüyorum.
Videonun başında konuşmuştuk aslında. Bunları pişmeden önce, yani fırına girmeden önce koyarsanız yanar. Ama bu şekilde yeşil gözükmesini istiyorsanız o zaman piştikten sonra üzerine koymanızda fayda var diyebilirim. Dilerseniz üzerine birazcık kekik e, ilave edebilirsiniz ya da bu şekilde yiyebilirsiniz. E, böyle de çok lezzetli oluyor zaten. Evet sevgili arkadaşlar, somonumuz servise hazır. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki ben de sizlere daha çok video çekip sizlerle daha çok paylaşımda bulunayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın.